Bu akşam Fenerbahçe Ülker Arenası sahasında yaşadığımız bu hakem skandalını hep beraber izledik. Burada ilk maçta skandal hakem yönetimiyle Beşiktaş camiasına ne kadar düşman olduğunu gösteren hakem Yener Yılmaz isimli hakemimiz artık bugün haddini aşarak haksız yere 3 kez good challenge hakkını kullanarak, yani doğru challenge'ları görerek bunu sahadaki 3 hakemin bu challenge'ları görmeyerek kenardan bir hocanın bunu yakalaması karşılığında haksız yere bu hakemimiz, bahsettiğimiz hakemimiz hocamızı atmıştır ve oyuna direkt olumsuz yönde katkısı olmuştur. Biz bunu federasyon yetkilileriyle defalarca kez görüştük. İlk maçta böyle bir skandal bir karara uyan, yani bu böyle bir kararlar veren bir hakemi nasıl bu maçta tekrardan görevlendiriliyor? Biz öncelikle bunu kulüp olarak soruyoruz. Basketbol Federasyonu'nun artık Beşiktaş'ın haklarını yiyen bu tarz hakemlere müsamaha tanımamasını istiyoruz. Ve artık hakem Yener Yılmaz'ın da düdüğü asması yönünde karar almasını bekliyoruz. Burada tamamen bu takımın hakkı yenmiştir. Tamamen Beşiktaş'ın aleyhine çalınan düdüklerle bugün haksız bir şekilde burada takımımız mağlup olmuştur. Biz sezonun başından beri terimizin son damlasına kadar mücadele ediyoruz ve hiçbir zaman kollanmak beklemiyoruz. Aksine biz adalet istiyoruz, adalet bekliyoruz. Adaletli yönetilen maçlarda Beşiktaş'ın neler yapabileceğini hepimiz görüyoruz. Burada da bu akşam yaşamış olduğumuz hakem skandalına artık Basketbol Federasyonu'nun son vermesini bekliyoruz.